Bugün Matiz Bey'le beraberiz. Evet, yani mükemmel bir vlog ya. Yani böylesi daha dünyaya gelmedi. Evet, burada <laughs> Matiz lakaplı Ezer Dede var. Asap Serkan adında karakterimiz.
LoL'de şampiyonsun.
Bir şey demek istiyor musun bu arada?
Esra Paketsiz var. Aşk seni bir gün bulabilir, aynı bisiklet kutusu gibi.
Diğer yarışmacılarımıza, daha doğrusu vlogumuzun kadın tarafına geçiyoruz. Bugün de Tomris'in arkadaşı Nisa.
Tomris. Hello.
Merhaba Nisa. Evet, bugün dik bir bayırımız var.
Kapıda kim var? Dur, catwalk.
Evet, Jonk bayırını tırmanıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Kardeşim şöyle şeylerden videomda bahsetmez misin?
Bir de prezervatif sokak var.
Evet, burada tarihi bir çeşmemiz var. Gerçekten müthiş.
Merhaba. Şu an su içeceğiz.
Ben buradan içmem mi?
Niye sen kraliyet ailesinden misin?
Evet.
Kanka kalçanı bana doğru döndün de.
Benim babam kaleci kardeşim.
Müthiş su, müthiş.
Müthiş.
Bana nasıl söyle? Karnını hazır et.
Karpuz hazır ettim. Bir şey diyeyim mi size?
Bu.
Hı.
Çok doğal ve çok tatlı bir kız.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Matiz Bey bekleniyorsunuz Matiz Bey.
Efendim?
Ay ayol desene.
Buyurun. Midye, kebap, kokoreç.
Annem yapar, ben satarım. Türkiye.
<laughs>
Gömlek var ya, böbreğime yapıştı amına.
Matiz Bey. Evet.
Saçlar da mı?
Çıkmam lazım. Galata Kulesi'ne çıkalım mı?
Pahalı. 0 TL oluyor öğrencisine, evet.
Ben öğrenciyim.
Lan ben bedava girebiliyorum.
Ben de beraber girebiliyorum.
Benim de müze kartım yok ya bu arada. Evet, bugün kombinde Zara'dan aldığım makosenler.
Ben de...
Üstüm Zara, altım Zara.
Evet, kombin çekiyoruz sıra sıra.
Merhaba arkadaşlar, bu tişörtü ben kestim, tamam mı?
Evet.
Normalde bu düz body'ydi.
Evet.
Ben bunu kestim, böyle yaptım.
Arkadaşımdan çaldım 50 TL.
Ayakkabıyı arkadaşımdan aldım normalde.
Amcam verdi 8 TL. Bu 86 bin dolar. <laughs> Müzeye giriyoruz mu? Ben bedava girebiliyorum.
Ben...
Star Transparent'e gidip kahve içelim. Olay hem muhabbet, sohbet, Starbucks'ı görmek var.
Çöp var, bilmem ne var.
Evet, Galata'ya çıkacaktık ama bazı sebeplerden ötürü bazı arkadaşlar kabul etmedi. Serkan bir kaldırsana omzunu.
Kanka tutsana.
Tek elle. Omzuna koysana, kaldırıp. Bu sefer yap onu. Evet, bir alkış. <laughs>
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Müthiş.
Kolum acıdı.
Evet, ekip geldik. Merhaba. 2000 lira, 2000.
Daha dur yürüdüm.
Ne?
Daha yürüdüm 2000 lira.
<laughs> Aynen. Evet, ekip.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vlogta buradayız.
Evet. Evet, Serkan Yurda.
Saatte bir iki aradı.
Aslan abi. Bu saatte beni kim arıyor? Aslan abi iş. Bunu kim dedi?
Neyi?
Hesabı bedavaya mı getirmeye çalışıyorsun dedim. Milyon dedi ama bir dedi ama Serkan dedim bir tane.
Bu sen saçımı düzelteceğim. Ya ama bu var ya, önüme geliyor hep. Böyle bak mesela.
Evet.
Slay bitch. Tadını puanlayayım mı?
Arkadaşlar, içecek saatimiz geldi.
Ice latte ne bekliyorsun Ice latte'den abi?
Kanka ben bu asetin sıcak olmasını bekliyordum böyle.
Ama bir şey
Ice latte'nin sıcak olmasını bekliyorum.
Koyayım ya.
Hiç şekerli değil.
Tamam, ben öyle içiyorum çünkü.
Lime deneyeceğim.
Beğenmedin mi?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Gerçekten beğenmedi. Nedenini anlamadım. Bu mu? Ben daha max bir şey beklerdim ama. Oh my god. Gerçekten bu adam bir tane ya.
Sen bir tanesin.
Ama ben
Kanka kameraya elini falan şey yapma. Nasıl sence yani? Getirdim seni buraya şu an.
Şimdi burası gerçekten güzel. Dün de ben gelmiştim ama ben doğal bir insanım. Böyle yapay sular aşağı iniyor falan, tamam güzel.
Evet.
Güzel, eyvallah. Deniz anasının verdiği aroma ile beraber kulayla birleştirdiğim zaman kendimi daha çok ensiz sahilin denizindeki o deniz analarının yanında gibi hissediyorum. Deniz anası nerede olur?
Yok kanka.
Deniz anası nerede olur?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
Deniz babası nerede olur?
Deniz babası ben geçen gördüm.
İklim aktivistleri hakkında bilginiz var mı?
O son yaptıkları şey çok yanlış.
İklim aktivistlerine gelecek olursa o konuda çok uzattılar.
Yanlıştı. Ben tasvip etmediğim şeyler. Mekanları çekme. Ses görüntü canlı yayınlıyoruz.
Ses görüntü canlı yayına gidecektir.
Bu arada arkadaşlar ses görüntü canlı yayına gidecek. Bu videoda yayınlandıktan sonra herhangi bir şikayet içinde bile. Ben anlamam. Ses görüntü canlı yayında, video kaydı açık.
Lan yok ama 500'de 20'desin.
Bal köpüğü.
Benim ne renk?
Benim normalde gözüm Ela. Ama şu an
Benim bal köpüğü.
benim tas kahverengi.
Evet.
Gözlerim ela, parçalarım fena, parçalarım fena.
Oğlum öpecek sandım lan.
Şimdi ünlü olmak istiyor musun? Telefonun var mı? Var. 2,5 litre kola alıyorsun marketten. Telefona TikTok indiriyorsun.
Bakkala gidiyorsun. İki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı
Canlı yayın açıyorsun, o 2,5 litre kolayı götüne sokuyorsun. 5 dakikaya 5 milyon izlenir. Başka türlü ünlü olamazsın.
Evet, bu konuya ne?
Yani ben yapmam. Ben açmam abi. Ama saygı duyarım yani.
Yapana saygı.
Yanlış anlamayın şimdi.
Ben yaparım. Hayır. Yakından çekme.
1 milyon dolar.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Arkadaşlar burada şey var mıdır? Manga.
Manga olabilir.
Manga varsa lütfen bakalım hadi. Bak ben bu kitabı okumuştum. Kirke. Arkadaşlar çok güzel. Şu kitap çok güzel duruyor.
Ya ben en son Dostoyevski Kumarbaz okumuştum. Başka kitaplarına bakmaya başladım. Burada Tyler Durden da vardı.
Bir dakika şu an çok...
Aa, Aragorn.
Ben de Harley Quinn var bu sokakta. Arkadaşlar ben eskiden bunların koleksiyonunu yapıyordum, tamam mı? Enayilere bir arabayı mesela
Kızım ben Migros'ta çalışıyorum. Bunlar bana şeyli geliyor. Komple kartonlu istediğin.
biliyorum. Mesela bak şu gel bir arabası bu.
Şuradan altına bakacağım.
Aa orada. Çok sanatsal bir şey çizeceğim. Benim amblemimi çizeceğim.
Matiz bir Kürt sevdim. Bu kitabı bana sevgilim atmıştı.
Bir Kürt sevdi.
Arkadaşlar ez Kürmancım, dışlanmışım.
Ez kurmancım. Dışlanmışım.
Sen video mu çekiyorsun?
Bak kolunu göster.
Evet.
Ha gel kanka.
Kolunu göster.
Böyle bir şey.
Ben ayrıcalıklıyım değil mi?
Evet.
Arkadaşlar gelin. Çocuklar. Bunlar kültürleşiyor.
Söyleyin ya gelsinler. Matiz hadi gidiyoruz, bırakın ya. İzmit'te şimdi benim ofisime mi gidiyoruz bir anda? Bir anda ofisi gösterdik mi İzmit'teki? Baba çıkış yapıyor. Baba çıkış yaptı.
Sen bence o konu hakkında. Evet.
Bir saniye dur.
Bak şimdi bana bakıyor ama.
Etkilendi.
Etkilendim bak.
Peki
Eli havada kaldı. Eli sikeyim, eli havada.
<laughs>
Ya sen bir tanesin ya.
Harikasın bu.
Sen misin bu arada?
Güzel. Eşcinsel misin? Ya sen bir tanesin.
Ya ben bu adamı ilgi çekici buluyorum ya gerçekten. Bu adam bir tane.
Fotoğraf çekilebilir miyim? Bir tane fotoğraf çekilebilir miyim?
Benim adım.
Lütfen, çok ünlüsünüz lütfen.
Baba geldi baba.
Yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin hayatına.
Ara sıra da eskortuna gideceksin.
Aynen, ara sıra da eskorta gideceksin.
Ya Mustafa abi sen nasıl para kazanıyorsun?
Kimse inanmıyor. Hiç kimse kalıp çakarak yapmıyor.
Bu vücudu kalıp çakarak mı yaptın?
Aynen.
At yanına diyorsun.
Toy Show'a girelim mi ya? Toy Show'a girelim.
Aynen doğru.
Ağ attıran Spider-Man olmak istemiyorum, ergen Spider-Man.
Get olsa seni benzetiyorlar bu arada, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kendisi aslında böyle yakın zamanda video çekmek için bana yazdı. Geri bile dönmedi.
Son 8 demek.
Tebrik ediyorum.
Ben inşaatta çalışmaya devam kanka en iyisi.
Sen inşaatta bu vücudu yapmaya devam mı ediyorsun?
Aynen kanka.
Oğlum sen şimdi diyorsun ki ben hiç fitness'a gitmiyorum.
Bir kere adamla kaldıysam en adi.
Tamam kardeşim.
Kanka biraz gitsek mi?
Tramvaya atlıyorum tramvaya. Atlıyor tramvaya.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşk...
Evet.
Şiş oldu. Hayalim çocukluğumdan beri.
Kanka bir poğaça yiyeyim ben olmadı.
Bu adam poğaça yiyerek hayatta yaşıyor. Ben bunu anlamış değilim. Ben şimdi Taksim walking yapıyorum.
Alkış yok anca finger snap.
Ayağımı yükselttim çünkü boyu uzun. Bak. Kilisenin yukarıdan görünümü gerçekten şu şekil bir haç işaretinde gözüküyor. Bu mimarisi öyle. Bu da bir bilgilendirme. Maalesef burada da ayin olduğu için buraya da giremiyoruz. Ama şu şekil göstereceğim.
Ketçap sıkıyor bak.
Ama güzel oluyor.
Bizim obezlik seviyesi. Bizim obezlik seviyesi. İyi.
Getoz yemek yerken ifşa.
Evet, kapanışı Maçka Parkı ile yapacağız. Döner nasıldı bu arada?
Çok güzeldi. O nasıl bir açı ya? Adam hayattan bezmiş adam.
Mega, mega geil. Mega geil.
Oğlum sen niye kütüğünden çıkıyorsun?
Ya buradan gidelim, ya buradan gidelim. Ya da buradan gidelim, yoksa buradan gidelim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Burada yayalar için okey levhası yok. Geç geç seri geç.
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Abi konuş.
Sence Esnaf'taki benzer bir yanın var mı?
Burası mı?
Yok.
Maçka burası.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça.
Sizin ayakkabılarda patlama oldu. Şuna bak.
Görmüyor musun?
Aa, video çekiyor.
Shaquille O'Neal'ın en sevdiği yemek donatmış. Bir gün donatçıya gitmiş. Garson gelmiş demiş ki ne istersiniz? Buraya donat.
Yani gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum.
Sana alkış yok. Sana alkış yok. Ali Fingers'ine. O komboyu görüyor musun? Oraya gidersin bak söyleyeyim. Hangi bu soktuğumun ormanı nerede amına koyayım ya? İşte oradaki dayının yanına otursaydım amına koyayım.
Geldik sanırım kanka ama biraz uzakta hala.
Amına koyayım, bunun bir de dönüşü var.
Oo, diğer taraftan yapma kanka ya.
Ayakkabıyı çıkardı.
Adam haklı moruk. Bu adama taksi çağırmak lazım.
Taşaklarımı burada daha fazla. Bu ne amına koyayım ya?
Oğlum hiç sorma lan, benim boxer taşaklarım ya zaten.
10 bin lira para verdik ayakkabını ananı sikeyim. Süperstar çok rahat, benim ayaklarım kötü.
Süper step değil mi lan? Süperstar ne alaka?
Amına koyayım süperstarları yediririm ona.
Ha böyle daha iyi.
Kanka böyle daha güzel.
Ya böyle güzel de.
Öyle mi?
Öyle mi? <laughs> Maçka Parkı bugün kapalı. Ama ben sırf bu yoldan yürüyelim, eğlenelim diye geldim.
Gel seni bir öpeyim.
Gitme turuna.
Kanka ne su aldık, ne içecek aldık.
Var var, şurada var var var.
Var mı burada? Hatta ne olsun çok kötü. Of. Hadi Yunus gidin alın gelin. Ondan sonra şuraya oturalım. Ayının orada bir tane lavuk vardı. Lavuk ama bana var ya dik dik bakıyor. Ondan sonra ben en son dedim ki ya ne oldu moruk, neye bakıyorsun, hayırdır amına koyayım. Öyle deyince çocuk ilk başta tırstı. Ondan sonra ben de bir şey yapmak istemedim. Ondan sonra onun arkadaşı da vardı, kız arkadaşı da vardı. Sen geldin. Ben o yüzden bayağı sinirliydim yani.
Evet. Evet.
Sen de sakinleştirmedin amına koyayım beni.
Kanka. Kanka ben seni sakinleştirmeye...
Sana diyorum ki böyle böyle oldu diyorum. Sen hala diyorsun ki kanka niye böyle? Kanka niye böyle yapmadın?
Hayır kanka ben seni sakinleştirmeye çalıştım bak.
Kanka niye şöyle yaptın?
Ben seni sakinleştirmeye çalıştım da sen çok umursamadın.
O zaten Nisa var ya, ben anlamıyorum. Abi bu adama ben orada vuracağım, beni tutuyor. Beni tuttuğu için adam bana vuruyor.
Oha en sevmediğim şey lan bu.
Ne güzel işte.
Adamı tutmuyor, beni tutuyor, adam beni dövsün diyor.
Ondan bazı öyle bir şey olsa.
Adamı dövdün de adam bana vuruyor. Ya ne olsun, işler devam.
Evet arkadaşlar, bugün birinci vlogun sonuna geldik bu arada. Hepiniz de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like'larınız için de çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Çok like'layın.
Like'layın.
Çok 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 farklı yerlere gidilecek.
Like'layın.